Mutlak değer içeren eşitsizlikler. Bu videomuzda tablo ile çözülen eşitsizlikler konusunda özel bir durum olan mutlak değerli eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Bu özel duruma neden olan mutlak değerli bazı eşitsizlikler çift katlı kök durumu oluştururken bazıları oluşturmaz. Bunun ayrımına varmak için bu videoyu özel bir başlık olarak inceliyoruz. Şimdi mutlak değerli eşitsizlikleri iki gruba ayırıyoruz. Çift katlı köke neden olanlar. Çift katlı köke neden olanlar. Bunlar mutlak değerli ifade direkt diğer ifadelerle çarpım durumunda bulunur. Mesela x eksi 2 çarpı x eksi 3 küçüktür 0. Şu şekildeki bir eşitsizlikte burada mutlak değerin içerisini 0 yapan x değeri çift katlı köktür. Çünkü bu x değerinin sağından da solundan da değerler alıp koyduğumuzda bu mutlak değerin içerisi hep pozitif çıkacağından işaret değişimine neden olmaz. Aynı üssün çift olması durumu gibi bir etkide bulunur burada. Kesirli de olabilir bu tabii ki. X artı 5 çarpı 2x eksi 1 bölü x eksi 7 üzeri 6 mesela. Büyük eşit 0. Burada da bu mutlak değer yine çarpım durumunda olduğu için çift katlı köke neden olan durumdur. Çift katlı köke neden olmayanları. İkisinden de birer örnek çözüp videoyu o şekilde bitireceğiz zaten. Çift katlı köke neden olmayanlar. Bunlarda ise mutlak değer, mesela kesirli bir örnekle başlayalım. X eksi 1 eksi 3 bölü x artı 4 büyük 0. Bu şekilde mutlak değerli ifade bir şeyle çarpım durumunda değil. Yanına artı eksi bir şey konulup da oluşturulmuş bir eşitsizlik söz konusu. Burada mesela yalnız başına pay kısmında olsa x eksi 3 bölü x artı 2 küçük 0, bu da çift katlı köke neden olan durumdur. Yanında artı eksi bir şey geldiği zaman çift katlı köke neden olmaz. Şöyle bir tane x artı 2 eksi 4 çarpı x artı 5 küçük eşit 0 gibi. Bunlar da çift katlı köke neden olmaz. Ortaya çıkacak kökler ama buradakilerde çift katlı köke neden olur. Ona göre çözümün yapılması gerekir. Şimdi buradakilerin birer örneğini çözmeden önce Şurada şöyle bir şey diyelim. Mesela burada x eşittir 2, mutlak değerin içerisini 0 yapan çift katlı kök olarak tabloda yerini alacak. 2 yuvarlak konacak bu köke. Çift katlı kök. Burada mutlak değerin içerisini eksi 5 yapan, 0 yapan eksi 5 değeri çift katlı kök. Burada mutlak değerin içerisini 0 yapan 3 çift katlı kök. Bu durumdakilerde çift katlı kök muamelesi yapacağız eşitsizliği çözerken. Burada ise payı 0 yapanları bulmak için bunu alıp çözmemiz gerekiyor. X eksi 1 eksi 3 eşit 0. X eksi 1 eşittir 3 eder. Bunu da iki dala ayırıp çözeriz. X eksi 1 bir 3'e eşitlenir. Bir de x eksi 1 eksi 3'e eşitlenir. Buradan x eşittir 4 eder. Buradan ise x eşittir eksi 2 eder. Bu iki kökte çift katlı kök muamelesi görmeyecek köklerimizdir. Bunlar çift katlı kök olarak ele alınmayacak. Aynı şekilde burada da çift katlı kök olarak alınmayacak. Şimdi bunların birer örneğini çözelim. İlk örneğimiz şu olsun. Kendimizi çok yormayalım. Çözümlü örnek sorular serisinde zaten bunlarla ilgili sorularımız gelecek. X eksi 3. Hadi bir tane de paydaya bir şey atalım. X artı 6 diyelim. Büyük eşit 0. Çözüm kümesi nedir? Bir diğeri de direkt şunun gibi bir şey alalım yine kesirli. X eksi 1 eksi 5 bölü x artı 2 küçük 0 çözüm kümesi nedir? Şimdi eşitsizliği çözerken daha önceki videolarımızda konuşmuştuk zaten. Bir tarafın 0 olması gerekiyor. Sağlanmış. Payın kökleri, pay kökleri. Buradaki mutlak değer x eksi 2'yi 0 yapan x eşittir 2. Mutlak değer içini 0 yaptığı için burada bu çift katlı kök. Burada x eşittir 3. Aşağıda x eşittir 3 kökü yok. Bu kökten bir tane var. Bunun sonucunu 0 yapan bu tek katlı kök. Aşağıyı 0 yapan paydayı x eşittir eksi 6. Bundan da bir tane var. Herhangi bir üs yok. Ve başka yerde de bu kökün aynısı çıkmadı. Tek katlı kök. Bir adet var ondan da. Şimdi gidip tablomuzu yapalım.
En küçük değerimiz eksi 6. Sonra 2, 3. Payda köklerini çift çizgiyle göstereceğiz. Payda kökümüz eksi 6. İkinci çizgisini çekiyoruz. Bunun içerisini asla, buna koyacağımız yuvarlağın içerisini karalayamayız. Asla çözüme dahil olmayacak o. Şimdi iki çift katlı köklü 2 yuvarlak. 3 tek katlı köklü tek bir yuvarlak. Eksi 6 tek katlı köklü tek bir yuvarlak. Şimdi buradan bir tane sayı seçeceğiz. X eşittir 4 seçelim. Bu 3'ün sağından bir yerden götürüp koyacağız. Bakalım işareti ne yapıyor. Bunun işareti pozitif. 4'ü götürüp koyduk buraya pozitif. 4'ü aşağıya koyduk pozitif. Sonuç pozitif ediyor bunları işleme soktuğumuzda. Burası pozitif çıktı. Tek katlı kök olduğu için burası negatif. Çift katlı kök var, bu tarafla bu taraf aynı olacak. Negatif yine. Tek katlı kök var, burası negatifse bu taraf pozitif. Peki biz nereyi arıyoruz? Bunun sıfıra eşit ve büyük olduğu yerleri. Yani bunun pozitif olduğu yerleri arıyoruz. Çözüm kümemiz burası. Yalnız bir şeyi atladım ben çözerken. Yuvarlakların içerisini taramayı unuttum. Burada dahiliyet var. O yüzden pay köklerinin içini karalayacağız. Burasını karaladık. Bu da pay köküydü. Karaladık. Payda kökü asla karalanmayacak. Çift çizgiyi dalıp da karalamamak için yapıyoruz zaten. Bu yuvarlakları koyduktan sonra içlerini karalayacak mıyız, karalamayacak mıyız bakıp karar vermeliyiz. Orayı benim gibi sona bırakıp da atlamamam lazım. Şimdi çözüm kümesini yazacak olursak, eksi sonsuzdan eksi 6'ya kadar. Sonsuz asla dahil edilemez. Eksi 6 da dahil değil. Birleşim. Burada iki değeri var. Hiçbir aralığa dahil değil. Onu küme içinde şöyle koyacağız. Birleşim. 3'ten başlıyoruz. 3 kapalı aralık sonsuza kadar. Çözüm kümemiz bu şekilde ortaya çıktı. Bunların içlerini karaladığımız zaman böyle yalnız başına herhangi bir aralığa dahil olmayan kökleri kaçırmamızı engelliyor. Öyle bir iyi tarafı var bunun. Şimdi alttaki örneğimize geldiğimizde buradaki mutlak değerli çarpım durumunda değil. Mutlak değerli eksi 5 gibi bir şey var. Buradan çıkacak kökler tek katlı kök kabul olacak. Bu şekilde çarpım durumundakiler çift katlı kök olacak. Çünkü bu mutlak değerliği yalnız başına ele alırsak sadece mutlak değer x eksi 2'nin grafiği şöyledir. 2'nin olduğu yerden bu şekilde V harfi yapar. Sağından da solundan da değerler koyduğumuzda 2'nin bu hep pozitif sonucu verdiği için yani işaretin değişmesine neden olan bir yer değildir. O yüzden iki tarafın işareti eksi eksi kalmaya devam ediyor. Şimdi buna geldiğimizde payın ve paydanın bir taraf zaten 0. Payın kökü Alıp bunu 0'a eşitliyoruz. X eksi 1 eksi 5 eşittir 0. Mutlak değer x eksi 1 eşittir 5. Buradan da sonuç x eksi 1 bir 5 olursa 5 çıkar. Bir de x eksi 1 eşittir eksi 5 olursa. X eşittir bir 6 geliyor. Bir de x eşittir atarsak bunu eksi 4 geliyor. Bunların ikisi de bu şekildeki bir şeyden geliyorsa çözümler tek katlı köktür. Tek katlı kök. Bir de paydayı 0 yapanı bulalım. Payda kökü x eşittir eksi 2 olur. Bundan da 1 adet var. Bunda herhangi bir üs olmadığı için zaten kök adedimiz 1'dir. Bu da tek katlı kök. Tablomuzu yapacak olursak en küçük değerimiz eksi 4. Sonra eksi 2. Sonra ise 6. Şimdi payda köküne çift çizgimizi koyalım. Eksi 2'ye çift çizgiyi koyduk. Hepsi tek katlı kök olduğu için yuvarlaklarımızı koyduk. Burada herhangi bir dahiliyet olmadığı için hiçbirinin içini taramıyoruz. Şimdi 6'nın sağından bir sayı seçelim. 7. 7'yi götürüp koyalım. 7'yi buraya koyarsak 7'den 1 çıktı. 6 eder. 6'dan da 5 çıktı. Pozitif. 7'yi aşağıya koyarsak pozitif. Demek ki burası pozitif sonuç veriyor. Tek katlı kök negatif, tek katlı kök pozitif, tek katlı kök negatif. Her birinde işaret değişti. Biz nereye arıyoruz? Bunun sıfırdan küçük olduğu yeri arıyoruz. Buralar. Çözüm kümesini yazacak olursak, eksi sonsuzdan eksi 4'e, eksi 4 dahil değil, birleşim eksi 2'den 6'ya. Öyle bir soru gelebilir ki, siz çift katlı, tek katlı kök kararı vermekte zorlanabilirsiniz. Varsayıyorum. O zaman ben nasıl bu işin içinden çıkacağım diye kara kara düşünmeyin. Her bir aralıktan sayı seçip her bir aralığın işaretini götürüp sayıları yerine koyarak belirleyin. Mesela buradan 7 seçtik, pozitif çıkarttık. Gidip buradan bir sayı seçelim. Eksi 2 ile 6 arasında ne var mesela? 0 var. 0'ı koyalım. Buraya 0 koydum. Eksi 1 etti. 1 çıktı. 1'den eksi, eksi çıktı yukarısı. 0'ı aşağıya koydum. Artı çıktı. Sonuç negatif geldi. Bakın bunu doğruluyor. Bu artı eksi artı eksiyi çift katlı tek katlıya göre kurguluyoruz biz Türkiye'de eğitim sisteminde. İsteyen, ki bunu yapan ülkeler var. Almanya, İngiltere. Her bir aralıktan sayı seçip götürüp o sayıları koyup belirleme fikri vardır. Onu da kullanabilirsiniz. Mesela buradan bir sayı seçiyoruz şimdi. Kaç seçelim? Eksi 4 ile eksi 2. Eksi 3. Eksi 3'ü götürüp koyarsak içerisi eksi 4 eder. Dışarı 4 çıkar, eksi etti. Eksi 3'ü aşağıya koyarsak o da eksi etti. Eksi bölü eksiden artı geliyor. İşte bu artı buradan geliyor.
İsteyen dediğim gibi tek katlı çift katlı tereddüte düştü. Her bir aralıktan sayıyı seçip götürüp koyup buradan tek tek her bir aralığın işaretini çıkartabilirsiniz. O da vardır. Ama tek katlı çift katlı kök kurallarına hakimiyetiniz netse bir tane yerin işaretini belirledikten sonra artı eksi artı kolaylıkla devam edip sonuna kadar götürebilirsiniz. Bu mutlak değerli kısımda da anlamamız gereken şey mutlak değer çarpım durumundaysa yanındaki ifadeyle yanında artı eksi bir şey olmadan o çift katlı köke neden olurken bu şekilde yanında eksi artı bir şey konulup da onu sıfıra eşitleyip köklerini bulmaya çabalıyorsak oradan çıkanlar tek katlı köklerdir. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.